Evet arkadaşlar, hanım, hanımlar, hanımlar bir dakika, mutfak dilimiz o. Evet hanımlar.
Gel sen buraya otur istiyorsan.
Kanka arka kameradan çeksen olur mu? Ben arka kamerayı çok seviyorum.
Olur.
Evet hanımlar, şimdi İrem Hanım'ın mutfağına geldik. Bugün İrem Hanım bizlere mutfağında tiramisu yapacak. Bizleri eşsiz lezzetlere boğacak. Bakalım İrem Hanım tiramisu'yu nasıl yapacak? Evet hanımlar, burada biz aslında Şaziye ile İrem'i puanlamaya geldik. Odadaki e, performansını çok <laughs> beğenmediğimiz için bakalım evde nasıl diye bakmaya geldik. Evde tam bir aslan burcu.
Şimdi bilir kişi geldi.
Şimdi şu an İrem yok. Önce bir yorumlamamız lazım şu ana kadarki süreci.
İrem yok. Evet. İrem bu muhabbeti hiç bilmiyor. Biz geldiğimizden beri bu muhabbeti ikinci yapışımız.
Saat, evet. Evet. Saat sekizi on geçiyor.
İrem'i puanlıyoruz.
Aynen. Bunu gizli gizli yapalım.
Yapalım. En son izletelim.
üç gün boyunca İrem'i puanlayacağız. sekizi on geçiyor. Hayır, YouTube'da izlesin. <laughs> Şok oluyor. <laughs> Ağlıyor.
Karşılama iyiydi. On üzerinden on verdik.
Evet, samimiydi. Ya hemen beş dakika
Hanımlar.
Beş dakika sonra gel.
sonra gelsene. beş dakika sonra gel.
Ya.
Tamam tamam, hadi hadi.
Ya dinlerim o zaman.
Hayır ya.
<laughs> Ya of.
Ya Allah. Karşılama iyiydi arkadaşlar. Samimi, içtendi.
Cidden güzel.
Her bak, bak ne oluyor biliyor musunuz?
Arada bir laf sokmalar oldu.
Bakın arabada karşıladı orada önce garda sarıldı, arabada sarıldı, asansöre binerken sarıldı.
Sarıldı. Eve geldik apartmanda.
Daireye girdik yani. Daireye girdik sarıldı. Şeyde montları çıkardık bir daha sarıldı falan.
Bir daha sarıldık.
Sıkı bir samimi yani.
Samimi, iyiydi. Odadaki gibiydi.
Gösteriş olabilir ama kandırdı bizi bu yönüyle.
Aynen. <laughs> İyi güzeldi.
<laughs> Güzeldi, tamam, o iyiydi.
Geçti. Bize geçti o.
Akşam yemeği çok güzeldi çünkü bunu e, Ayşe abla yapmıştı.
İyiydi.
Yani o, orada İremlik bir durum yok.
Tabii ki de.
O yüzden onu dışında tutuyoruz.
Aynen. İlk diyor ki iki çorba karıştırdım.
Ha, evet.
Makarnayı ben yaptım. Kardeşim çorba karıştırmakla çorba olmuyor.
Evet. Türk kahvesi yaptı. Yemeğin üstüne Türk kahvesi yaptı.
Türk kahvesi güzeldi.
Çok güzeldi.
Bu ince bir düşünceydi.
Gerçekten güzeldi.
İlk başta burada şey var dedi ki sen yaparsın dedi.
Aynen.
Bir topu attı.
Hemen hemen. Bizi şey yapıyor.
Hayırdır yani.
Bir de şöyle bir şey oldu.
Bizi, bize bir şey yaptırmaya çalışıyor.
Evet. Bir de diğer misafirleri davranışlarını anlattı bize.
Evet, o çok mesela kötü bir şey.
<laughs> Şey diye. Aynen. Bana çay yap dediler, yapmadım diyor.
Yapmadım. Hani siz istemeyin benden.
Hani aynen. Biz de o yüzden şey diyoruz böyle, peçete alıp peçeteyi anlat.
<laughs> Ben dedim ki ay dur krize gireceğim şimdi.
<laughs> Anlat anlat.
Peçete.
YouTube neler yaşadık. Şeyler istiyoruz.
Dur gülmeden söyleyeceğim. <laughs> Peçete isteyebilir miyim dedim. Hani hayır derse istemeyeceğim. <laughs> Eğeceğim başımı. Evet derse o da peçete alabilir miyim?
Heh, iki soruyla peçeteye ulaşıyoruz. Ve şöyle bir
Sonra yine su istedim. Su isteyebilir miyim bir bardak?
Evet, evet.
Hani belirtiyorsun.
İsteyebilir miyim? Önce isteyebileceğimizi öğreniyoruz.
<laughs> Tabii.
O da diyor ki isteyebilirsin diyor.
Sonra Şevval utana sıkıla o da istedi.
Evet ama diyor ki isteyebilirsin ama vermem gibi bir tavırla yaklaşıyor.
Aynen.
Yani istemek serbest diyor.
Tabii ki evet. Hizmet konusu biraz kötü yani.
Peçetede kötü. Peçetede ne yaptı biliyor musunuz? Şaziye bir tane daha peçete isteyince herkese dedi ki hepinize bir tane daha veriyorum. Bir daha benden istemeyin.
Bir daha istemeyin.
Sonra şey yaptı böyle, çorbamı da soğuk içtim falan dedi. Bize yemek koydu ya arada.
Aynen.
Hani bunlar hep atıfta bulundu.
Çünkü çorbamız bizim bitmişti. Ana yemeği koyuyordum. Mesela buraya geldi. Ana yemek koyuyor ya, kendi çorbası yarım kaldı.
Evet evet.
Soğudu falan. Bir de böyle hani laf çarpma. Hani ayakta kaldım falan diyor.
Çarpma aynen. Şey hani iyi ki geldiniz de çorbamı soğuk içtim.
Hanımlar yoruldum dışarıda.
Gel gel. Ay gel iyi ya, ne iyi yaptık ya.
<laughs> Hanımlar. Ya İrem çok iyi. <laughs> Gel
Ne iyi yaptık.
Aa, böyle çok zor kendimi görmeden.
buraya. Ev
Hoş
Hoş
sahibi.
efendim.
geldiniz evime.
İşte böyle sıcak bir karşılama, biz de bundan bahsediyorduk.
Evet şimdi.
Çok iyiydi.
Çok iyiydi.
Ha.
Evet.
Hizmet şey, her şey çok
Üç kere
İnşallah memnun
iyiydi.
sarıldı bize.
kalmışsınız.
Kaldı
E, çok çok çok
Aa, ne
kalmaz mıyız?
mutluyuz ya.
mutlu bana.
on gün buradayız. <laughs>
Ne?
Kanka ben de dönecektim sizinle İstanbul'a.
Ya döneriz.
Öyle planım vardı.
Döneriz döneriz. on gün
Boş ver.
Biletimi aldım ama
sonra döneriz.
Ya iptal ederiz.
iptal edildi.
<laughs> Açık bilete çeviririz onu.
Hadi tiramisusunu da yiyelim.
Tamam tamam. Çok kaynatmadan tarife geçelim.
Çok kaynatmadan.
<laughs> Şey sinirlendim gözüküyormuş.
Bakalım İrem tiramisusunu nasıl yapıyor?
Sen orada dur falan. <laughs> Yani İrem'in gergin yüzü. Arasında böyle rol yapalım oraya koy.
Tamam.
Şevval falan böyle bağırmalı. Hani biz seninle şakasını yapıyorduk ya.
Kanka şey bugün evde kalabilir miyim?
<laughs> Malzemeleri hazırlayayım, siz sohbet edebilirsiniz o arada.
Evet. <laughs> Tamam.
Edebilirsiniz. Şazi.
Edebilirmişiz, gel izin verdi.
Galiba şey demek istiyor.
Sağ olsun.
Beni övün.
Aynen. Başını ağrıtmadık galiba bugün, iyiyiz.
<laughs> Aslan Burcu.
Az konuştuk çünkü minimum seviyede tuttuk.
İyi zaten. Bir gün daha kalma hakkı kazandığımızı düşünüyorum.
Evet. Şey, Reels'ları sessiz izledik biraz. Ben ona çok dikkat ettim. <laughs> Bak bu artı puanı.
Evet, kamerayı bizim önümüzden geçmemek için eğildi.
YouTube'umuza saygı duydu.
Aa bacağım.
<laughs> Sakatmış.
Şimdi bize pasta hazırlıyor.
Evet. Önce kekini hazır almadı bu arada yani.
Bakalım.
Ben yapacağım dedi.
Evet, hazır almadı. Ben markette bilerek sordum.
Keşke hazır alsaydı.
Keki hazır mı alacaksın dedim. Hayır, kendim yapacağım dedi. Güzel dedim.
Yani ben BİM'in kekini çok seviyordum ama o yüzden yani.
İyi. Kanka yapabilirse iyi.
Bence de neyse.
Yapamazsa keşke hazır alsaydık.
Eleyici no bize de zaten eleyici noktalar lazımdı.
Keşke.
Artık oralardan belirli olacak.
Zaten aramızda kalsın. Tarifi bilmiyor. YouTube'dan bakıyor.
Evet.
Yani tarifi bilmiyor. Hani
Yes var, yes var yani. <laughs> Ben bak o.
adım kadar eminim kötü olursa suçu buna atacak.
Evet hemen Happy Foods var ya.
Ben dedim hazır alacak mısın dedim BİM'deyken.
Evet evet.
Ya şey, bizim fırında biraz sorun var da.
Alsaydım.
<laughs> Hemen bak fırını.
Fırın arızalıymış.
Şu an fırın suçlu. Happy Moods ablamız suçlu. BİM suçlu keki ona satmadığı için.
Tabii.
Şu an her şey suçlu.
Bakalım ortaya ne çıkacak merak ediyoruz.
Evet inşallah zehirlenmeyiz. Bu videoyu izlediyseniz zehirlenmedik.
İnşallah böyle şey yaptırmaz hani sana göre sen yumurta kır, sen bunları çırp, karıştır falan filan.
Evet. Az önce şey dedi. Dört tane yumurta kıracağız. Herhalde herkes bir tane yumurta.
Hani kıramıyor.
<laughs> To- toplu yapıyormuşuz gibi konuşuyor.
Sonra pasta bitince de ne kadar güzel yaptın diyecek hani ben yaptım.
Heh, aynen. Ben yaptım. İyi yaptım değil mi?
Bakacağız.
Bir de ne olacak biliyor musunuz? Yurt boyunca bize diyecek ki tiramisum neydi ya diyecek hani.
Neydi? Aynen.
Hep böyle bir.
Odada bak şuradan alıp şuraya koymaz tabağını.
Yok yok.
<laughs> Hiç.
Hiç.
Şevval'le ben.
Aa, aynen.
Hiç. Arkalarını topluyoruz.
Öyle şey.
Öyle. Çok güzel topladım mutfağı dedim.
İrem var ya arkamızı topluyor.
<laughs> İrem olmasa gel
<laughs> İrem arkamızı topluyor.
Yoruldum ya, yoruldum arkadaşlar.
gel.
Biraz önce de yemek yemedim bunlar yüzünden. Aç kaldım. Ya bunları karnını doyurmaya çalışıyorum. Çok zor, doymuyorlar. <laughs> Sürekli koyuyorum, Şaziye bitiriyor. Şaziye'ye koyuyorum, o da Şevval bitiriyor.
Aynı anda bitiremiyoruz.
Yarın ona
Aa,
Bizim
çalışalım.
buldum burayı.
ayıbımız olsun bunu.
Ya, aa, şu an aydınlandım. Tamam, tamam. Başlıyoruz şu an. Hazır mısınız?
Evet.
Evet. İşte üç kişi bir tiramisu yapacağım.
Şaziye Hanım, şuradan ilk çekmeden bir kaşık alabilir miyim?
Tabii ki de. İrem şefim.
Daha kaşığını kendi alamayan bir şefle beraberiz. İyi akşamlar.
Olmaz.
Yemek kaşığını.
Neyse olmaz.
Olsun iki ölçü.
<laughs> Neyse olmaz. İlla ki ben yapacağım.
Ama yok ki.
İşte bunlar böyleler. Sırf ben yorulayım diye.
Buraya mı bakacağım?
Şurada altta her şeyi de ben söyleyemem yani.
Ha.
Şuna bak.
İşte illa tersleyecek, tersleyecek yani o şey arıyor biraz.
Matematik yok. Tamam neyse.
Bizde eksik mi?
Ben sabredeceğim.
Aynen sağ.
<laughs> Ben katlanacağım.
<laughs> Katlan iki gün.
Ben buraya geldim. Her şey. Ben demedim.
Hemen şey, evet hemen hemen.
Hazır alalım.
Bak kalıp yok.
Burada yok mu? Bir dakika. Bir dakika dur.
Kalıp yok. Kanka ben kalıp.
Kanka dur.
Aha aha orada.
<laughs> Bizim ellerimiz de pis.
Orada.
Hayır lan öyle.
Biz ocağın üstünde tutalım.
O Şimdi yumurta kıracağız.
Ben yumurta mı tutacağım? <laughs>
Yumurta kıracağız şimdi. Dört tane yumurta. Tarif Şevval altı koyar.
Göründür Ayşe.
Anne sonra telif atarsın Şevval'e.
Yok yok bir şey olmaz. Bakar kör olmak.
Aa, yo bakar kör değiliz ki yani.
Bakamadan kör.
Şimdi
Hanımlar yumurtamızı kırdık. Evet, en az İrem kadar tatlı şekerimizi ekliyoruz. <laughs>
bir su bardağı şeker ekledik. Şimdi, şimdi bunu karıştırıyoruz.
Tuzla.
Bunu çok iyi karıştırmamız lazım. Çünkü e, hem ondan hem de tamam benim bilgim yanlış, doğru, yumurta kokusu.
Yumurta kokusu. Sen sen ne diyeceksin?
Ne kadar çıplak o kadar iyi. Kekin kabarıklığı.
Aynı şu boşluklarla bunun buraya gelmesi lazım. Bu ikinci, tamam mı?
Aa,
Bu üç,
Hadi bakalım.
bu işte matematiksel bir zekadır.
bu dört. Şimdi şu alttaki şeyi çıkarsan yukarı doğru.
Ay elin sıkışırsa.
Sıkışmıyor. Sen ittir ittir bir yandan sıkışması lazım. Ay dur, çok sıkıştı.
Oy bak.
<laughs> Çok sıkıştı gerçekten. <laughs> Ay, o kadar iteceğini düşünmedim.
Ben daha dokunmam.
Biraz da böyle yaparsak herhalde oldu bence.
İşte.
Aa, oldu.
Dur şimdi ben şu tarafa geçeyim.
Gel. Heh.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız arkadaşım?
Eleyeceğiz, onu eleyeceğiz.
<laughs>
Şunu şuraya. Burayı çekme çok.
Şazim bize psikolojik destek sağlıyor. <laughs>
Şimdi bir su bardağı unla
Yaparsınız.
Evet.
dökül. Şunu alttan. Heh. Aa, çok güzel çıktı. Bakın. üç yemek kaşığı <laughs> sanki yapacaklar. üç yemek kaşığı kakao.
Niye sen şimdi şey
E, müzik.
Bir şey yok, bir
Evet
takipçilerini küçümsedin?
şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
yapacaklar tabii.
Yapacaklar değil mi?
Yapacaklar tabii.
Yapacaksınız değil mi?
Yapacaksınız değil mi? Güveniyorum size. <laughs>
Bunu eliyoruz. Neden eliyoruz Şevval?
Duvarda elek mi olur?
Elek mi olur? Arkadaşlar çırpmıyoruz. Kaşıkla şöyle bir karıştıracağız, tamam mı?
Neden hocam?
Nedenini sorgulama.
<laughs> Sorgulama.
<laughs>
<laughs> Pardon hocam, evet.
Neden söyleyeyim mi? Ee, şimdi kabarttık ya zaten, onun sönmemesi için, yumurtaların sönmemesi
Ha.
Bir de böyle şeymiş, alttan üstten alman lazım.
için daha yumuşak oluyor.
Böyle alttan getirdiğin tam İrem'in yaptığı gibi.
Evet. Hiç böyle yapmıyorum. <laughs> Ya.
Ya çok iyi bir... <laughs> Hiç dinlemeden evet. <laughs> Hocam harikasınız ya. Yaparsın.
Kamera mı vardı?
<laughs> Dur dur. Yine oldu. Fighting! <laughs>
Bu. Bu niye böyle oldu lan? Acaba böyle yapmıyor muyduk?
Çaktırma.
Karışmıyor arkadaşlar.
Hmm, bayağı iyi oldu. Yarım saat sonra.
Göbek şarjı bakmamak.
A few moments later. <laughs>
Kanka bu arada uzun sürüyor bu.
Ha, neyse.
Çünkü en önemli aşama arkadaşlar
Evet bayağı.
Tamam, dedikodu ama.
bu.
<laughs>
Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Geçen gün var ya, keşke bir şeyler
Keşke böyle anlatabilsek dedikodu ya.
Ver ver ben yapayım
Evet.
uydurabilme şeyim olsa.
mı biraz?
Al yap.
Tamam uyduralım.
Söndürürsen.
<laughs> Eksi tık haneye.
Buraları fragmana koyarsın sanki Şaziye ile kavga etmişiz gibi
Yardım etmek istemiştim.
Tamam.
bak. Başladık mı?
Evet hanımlar, Şaziye Hanım harika bir şekilde
Arkadaşlar.
Söndürmeden.
söndürmeden homojen bir karışım elde etti.
Ama gerçekten bak bu püf noktası arkadaşlar. YouTube şeylerde de hep derler. <laughs> Tariflerde. Böyle alttan alıyorsunuz üste doğru şey söndürmemesi lazım.
O yüzden tık. Ama gerçekten güzel. Biz bunu çiğ yeriz.
Bir de çok karıştırman lazım ya. Ben bir kere yaptım evde, tamam mı? Çok karıştırmamışım. Yerken böyle unun <laughs> yani geliyor. Geliyor yani. Brownie'de özellikle.
Evet, o yüzden
Arada çıkıyor işte bak.
evet.
Demin daha çok çıkıyor. Şöyle ortadan aldığımda.
Sonra elini bekleniyor.
Oldu mu?
Bak mesela çıkıyor, anladın mı?
Evet.
Çok iyi karıştırman lazım.
Ha, biraz daha karıştırdık.
Bayağı.
Bunları koyalım.
Onun işi uzun.
Şimdi değil.
Ama zor yani çünkü elinle yapıyorsun. Makine yapmıyor.
Eliminen dayı, eliminen.
Elimle.
Şu köşeleri bir al.
Aradan sonra un mun çıkmasın bak.
Kanka bir şey olmaz, yutarız ya.
Köşeleri sadece al.
Mecbur içeceksin zaten. <laughs> Başka seçeneği yok.
<laughs> Ay bu ne?
Ağzından geri çıkarıyormuş.
Şaziye.
Kim karıştırdı bunu?
Şaziye bu ne rezalet?
Burası niye sıcak?
Ablam sana sormalı.
Bizim sıcaklığımız.
Makine çalışıyor.
Ha, makinen çıkmış, tamam.
Oo.
Tamam.
Buradan açıklayacaksın.
<laughs> Vay vay.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ee, bir tane şeker vanilin, şekerli vanilin, yani vanilya.
Evet. Vanilya.
<laughs>
<laughs>
Bir tane de kabartma tozu. Şimdi ama çırpacağız ama çok değil.
Oh şükür. <laughs>
Sakın çok yapmıyorsunuz. Böyle bir e, on beş yirmi saniye falan. Uygun.
Fazlasını çırptığınız an
Dur,
İnanamıyorum, ne kadar da temiz çalışan bir bayan.
<laughs> Bak sürekli ellerimi yıkıyorum, fark et. <laughs> Havlu burada ıpıslak oldu. Şimdi çırpacağız. Ee, sayın. <laughs> Ay, buraya geri sayıp koy.
<laughs> Tamam gel gel.
yirmi saniye olsun.
Tamam.
Tamam.
yirmi, yirmi çok ya.
Dur. yirmi.
on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
on altı. Çok oldu. Karış. beş, dört, üç, iki, bir. Şey. Tamam.
Keşke düdüğüm olsaydı böyle çalardım.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Kalıbı yağlayıp normal bildiğiniz şekilde bunu içine koyacağız. Karışımı gösterelim. <laughs>
Evet arkadaşlar, karışımın bir kıvamını kontrol edebilir miyiz?
Tamamdır. Hiç gerek yok. <laughs>
Şöyle bir kıvam arkadaşlar. Akıyor ama akmıyor. <laughs>
Brownie gibi. Asla alakası yok. Ben daha Şuradan peçete alabilir miyim?
Hanımlar yağlamadan önce ve hayır, peçete isteyebilir miyim?
Peçete isteyebilir miyim? Ay, Enfal geldi aklıma. Bak benim travmam.
Ne?
<laughs> Hani sınıfa girme dedi ya.
Ha, der.
Bak bunlar videoda çıkacak, ona göre anlat.
Yok yok, buraları kırpma.
Kırpmayayım, bir şey olmaz ya.
Enfal neler diyorlar senin hakkında?
Efe neden yine bir ders almadı?
Enfal, evet. Enfal benim dersi almadı arkadaşlar.
He, o muhabbet.
Evet.
Kapıyı çalmadan şey yapmışım güya.
Stajda.
Çaldım, duymadılar. Ondan sonra beni Enfal dedi ki çık geri gel dedi.
Ama sınıf Enfal'in o sırada. Enfal öğretmenin.
Evet.
Evet.
Sen orada bir hiçbir şeysin orada.
Aynen.
Ya bunlar buraya izlemeye gelmişler.
Seyir zevki çok yüksek bir çalışmaydı. Çok beğendim.
Arı gibi çalışıyoruz arkadaşlar. Arı gibiyiz.
Şey var, sen de bunu yağla biraz. Ben böyle kolay işleri yapmayı seviyorum. <laughs> Şey geldi aklıma. Fırat Ceyda hep böyle saçma sapan işler veriyor ya.
Aynen. Şunu getir.
Aynen. Şimdi biraz sonra da e, muhallebi şey içini kremasını yapacağız. Bak şu da çok önemli. Kalıba koymadan önce bunu böyle bir yapıyorsunuz. Neden olduğunu sormayın. Her şeyi soruyorsunuz.
Arkadaşlarıma kızım.
Küfür ediyorum. Bu yağ koması olmuş şey var, bizi öldürecek arkadaşlar.
Çalışma.
Şuna bakın. <laughs> Bembeyaz. Ya bu şeyin rengi değil. <laughs> Sadece şey var, bunu yağladı. İnşallah tek şeyde çıkar ama. Aa, fırını açabilir miyiz? Şaziye Hanım ısınması lazım. Önceden ısıtılmış. Deterjan.
Deterjan.
Ee, var mı?
Şöyle elimi birazcık atayım.
Ay şurada aşağıda. Ben de yabancıyım bu eve yani, bilmiyorum ki. <laughs> Bana soruyorlar. Ben buraya komple yabancıyım.
Salak ya.
<laughs> Şevvallerle öğreniyorum. Çok kameraya girdi bu şey. Kaşık alabilir miyim şuradaki? İsteyebilir miyim? <laughs> Güzel oldu ha, kıvamını beğendim. Bu şimdi kötü çıkma ihtimali yok bunun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sadece geçen ben yaktım yanlışlıkla. Ben değil, Hande yaktı.
<laughs> Hande'ye de laf attı.
Hande diyor ki burası yanık kokuyor ama diyor. Hiç aklına gelmiyor şeyi. <laughs> Ondan sonra ama o söyledi yine de, Allah razı olsun ne diyelim. <laughs> Onun sayesinde kekimizi kurtarabildik.
Allah razı olsun.
Dur aşkım, bunu tutamıyorum ben. Hadi sen yap. <laughs> Her şeyi. Ya ben sıyırmayı hiç sevmem. Şu an
<laughs> Ver ver.
<laughs> Sevmediği işleri bize kitleme seviyesi.
şeyin, Şevval'in geçen dersi gibi oldu. Bir şeyler anlatıyor ya, dersle alakası yok, saçma sapan.
Ne? Hangi? Hangi ders?
Hasta. <laughs> Şevval hastaydı, tamam mı? E, müzik dersiydi sanırım. Gelmiş çocuklara dikkat çekiyor, diyor ki sizce ben neden hasta oldum? <laughs> Ondan sonra nasıl bağladı bilmiyorum. Bir ara yeteneksizsinize bağladı.
Ama günlük hayat.
Sonra diyor ki aranızda beatbox yapmayı bilen var mı?
İşte müziğe geçtim.
Evet, ondan sonra bir tane öğrenciye şey dedi. Hadi sen beatbox yap. <laughs> Çocuk şok. Bu az oldu sanki lan, biz bir şey unuttuk mu acaba?
Ama kabaracak. Kızım yapma öyle, kelepçeli bu.
Ay.
Alttan çıkarma kaç.
Bunun kelepçesi bozuk.
Bekleseydik ısınmasını fırının.
İyi iyi ısındı.
Daha yeni yaktık.
Bazı tartışmalar, mutfak tartışmaları.
Isınmadı mı?
Ee, iki hanım mutfağa girince <laughs> tartışma bol olurmuş. Kapatacağım mı?
Tamam tamam.
İzleyeceğim. Ben gitti bir değerlendirme, kek yapma değerlendirme.
Hemen hemen.
Evet, beceriksiz.
Yapamadığı kısmı bak. Bak.
Sevmediği pis kısımları bize veriyor.
Ha, mesela karıştırıyor iki tane böyle karıştırıyor. Hadi Şazi karıştır. <laughs> Yağlayacaksın.
Hadi Şeva.
Hadi Şevval yağla.
Bir de beğenmiyor ki elinle yağlar mısın onu?
Bir de çok iyi yaptı ya.
Aa.
Çok iyiydi.
Gel.
Ya siz ne diyorsunuz ya? Ben bunlar kadar iki yüzlü insanlar görmedim arkadaşlar.
<laughs> İki dene, iki dene.
İrem.
Arkadaşımın evinde dayak şov.
Öyle bir canlandırma yapsak ya.
Olmamış yani bilmiyorum. Oğlum vurmaya gelecek. <laughs> Arkadaşlar İrem olmamış yani. Aa Şaziye!
Şevval sana böyle olduğunu biliyorduk.
Tamam. Bir şey uzatıyorlar ki bir şeyi ya. Her şeyi uzatıyor.
Dramasını oynayalım.
İyi ki Meva'ların dramaya katılmışız.
İyi ki, iyi ki. Buradan Meva Hozam'a selamlar.
Yoksa oynayamazdık.
<laughs> Meva.
Meva. Bu videoyu izliyorsan Meva kalp bırak yorumlara.
şey, şey gibi. <laughs> Buradan.
Buradan Sakarya'da bir arkadaşımız Meva'ya selamlar.
Buradan sakın. Sümeyye Alaca.
İstanbul Ataköy'den, ay Bostancı'dan bizi izliyor.
Buradan. Sümeyye'ye buradan bolca Sümeyye Alaca Barın'a çok da sevgiler.
Sümeyye Alaca Barın. <laughs>
Evet, sevgiler,
Kocası
Öpücükler. Bol bol öpücükler.
saygılar.
Kocası Yasin Barın'a da selamlar olsun.
Hep destekliyor bu kanalı.
Eniştem nasılsın?
Geleceğiz ha Erzincan'a.
Evet, şu anda e, onlar şey çeyiz telaşında.
Hafif spoilerlarını verelim videolarda. Tabii tatlı telaşlar.
Tatlı telaşı ciddi sanacak insanlar.
Kanka.
Evleniyorlar. Okulu bıraktılar. Neden bıraktılar?
<laughs> Ya deli ya.
Neden hızlı? Bu detaylar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şaka arkadaşlar, böyle bir şey yok ya.
Şuradan tencere.
Ben uyduruyorum.
Bir dakika.
Benim dediğimin onda dokuzu yalan, bir tanesi doğru.
Of.
Öyle öyle düşünün beni.
Dokuzu yalan, biri şüpheli.
<laughs> Benim şüpheli. Ha, aynen aynen o da o da doğru değil. Lütfen inanmayın bana.
Aa, süt yok. Şaka şaka,
<laughs>
Sürekli bir şey
tamam tamam şaka.
Ben ineklerden sağıp geleyim.
yok.
Şaka yaptım arkadaşlar ya, şaka şaka.
Gül diye.
Güldürme de.
Bir su bardağı şeker koyacak, alın hadi. Sen tut, sen koy.
Abi bizim bu kanalda üçüncü lan.
Dur yere falan dökeriz, dur.
Şimdi e, krema için e, bir yumurtanın sarısına ihtiyacım var.
Şurada dökelim.
Hemen ayırmam gerekiyor.
Daha bunu yapmadık.
Dur soğuk. Dövecek bizi.
Gel gel buraya gel. Uf, ama bunu eğmen lazım biraz.
Arkadaşlar gel gel. Bir şey olmaz, dök.
Kanka.
Dök ben süpürürüm.
Çok başarılı. Bu şey gibi L C D'de bir işi, biz
Biz
Aha, ha,
iki
bunu ne zaman
üçüncüyü işte.
kişi yapıyorduk ya.
Kahvede de var bu.
Evet evet. Biz hep
ne zaman fırına koyduk biz
Üçüncü. Bu kanalda üçüncü.
evet.
Onu diyor.
şeyi?
Ne?
Nereye dökeceğim bunu?
Fırına ne zaman koyduk keki?
Bunu nereye dökeceğim?
Videolarda var her şey. Ama var. Evet var. Onu ne...
Bunu nereye dökeceğim?
<laughs> İç kanka. <laughs> Afiyet olsun. Senin tatlın o. Şey diyormuş.
Dur dur.
Bu sizin tatlınız, yiyin. <laughs> Kaşık kaşık.
Kanka su katayım, şerbet.
Dur dök, bekle sen.
Kızılcık şerbet.
Anne.
O elinde bekle, tamam mı? Elinde tut onu, sakın bırakma. <laughs>
Kazım ya. Neyse.
Böyle biz Elsi'de çalışırken de bir ürün
Arkadaşlar ben yumurtayı hiç
Evet.
bak ya.
sevmiyorum ya. Özür dilerim de şu an yumurtayla çok içli dışlı.
Dilimizi sürmeyeceğiz o yumurtayı.
Nefret. Yok yok çekme çekme çekme.
Yumurtadan nefret.
Midem izlemem videoyu.
Sen seversin, sevmezsin, beni ilgilendirmez.
Bunu artık bırakıyor musun?
İrem, İrem Çakıcı biraz stres altında şu an, baskı
Profesyonel.
Evet çok gerginim arkadaşlar.
altında.
Şef, şef.
Onu tek bıraktık. Biz ekmeğimiz kadarını
Şef yetişecek mi?
Yetişecek yetişecek merak etme.
videoya aldık. Gerisi bende değil. Ben ben sadece videom için yemek yaparım, tatlı yaparım.
Şimdi Şaziye senden bir şey daha isteyeceğim.
İste şefim.
Ee, buna yedi yemek kaşığı un koyar mısın?
Yedi yemek kaşığı dedi.
Oo abi çok kritik.
Evet çok fazla değil değil mi?
Çok kritik.
E, evet. <laughs> Şey var sen de bardağı
<laughs> Yine görevim, yine görevim oldukça büyük
Hı. Böyle böyle şey şey değil mi? Tepeleme.
Tepeleme.
arkadaşlar.
Evet bak nasıl da biliyor.
Bardağın hiçbir, bardağın hiçbir işi yok.
Arkadaşlar ben tepeleme demedim.
<laughs>
<laughs> Ya sen öyle bir iş yapıyormuş gibi gözük diye.
Yes var, yes. Beni kandırıyorlar. Çocuk olduk.
Beş.
Şey, ocağa koymadan önce bir karıştıralım.
Şeker, un.
Karıştır. Nasıl cevap?
Şeker.
Oo, yes var, yes var. <laughs>
Dur oğlum çok kötü.
Dur dur ben şey diyeyim. Dur, aynen.
Sen benden iste şeker unu.
Şaziye. Ay bir de kameraya bakıp söylüyorum. Bu kadar yapmacıklık olamaz.
Abla.
Şaziye iki tane vanilya verir misin? Getirdim. Çok güzel diyecektim.
Bu haliyle daha komik.
Repliğimi unuttum.
Çaydan. Şaziye iki tane vanilya verir misin?
Tamam. Bunların kokusu çok güzel oluyor.
Ya bayılıyorum.
Onu bir yerde kullanıyorlardı ya. Böyle çok değişik bir yerde.
Hmm.
Arabalarda.
Ya çok.
Hı hı.
Arkadaşım. O nasıl kabardı kekimiz.
Na na nam, na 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 nam.
Oha çok güzel.
Bak bak bak.
Kanka helal ya.
Pandispanya benden sonra. <laughs> Arkadaşlar kekimi görüyor musunuz? Bakın nasıl kabardı.
Abi kekim saka mı?
Ya.
Bunlar muhallebi yapmanın sırrı karıştırmaktan geçer. Karıştırırken hissediyorsunuz. Muhallebiyi hissediyorsunuz. Kokuyu hissediyorsunuz. Oh diyorsunuz, ne kadar güzel oluyor. <laughs>
Arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor.
Şevval kendini balkona at.
Şevval muhallebiyi yapamadı. Bak bir iş verdim. Doğru düzgün bir iş verdim. Dedim ki sadece muhallebiyi karıştır. Bir baktım topak topak olmuş.
Yes var, yes var.
Çok kötü. Hemen gösteriyorum size. Bir dakika.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bu ne?
Ay kanka vallahi bilmiyorum.
Mama bu. Ay. Arkadaşlar rezillik. Kek kötü olursa benim sebebi ben değilim.
Tamam ben şurada bızlatırım onu.
Kapatıyorum şu an. Bitti bitti bitti. Arkadaşlar ben sakinleştim, şimdi açıyorum.
Arkadaşlar dayağımı yedim, oturdum aşağı. Hanımlar sizlere ne demiştim?
Skandal. <laughs>
<laughs> Ne demiştim? Ee, iyi bir muhallebi iyi karıştırmaktan geçer. İyi karıştırma. <laughs> Açıklama videosu.
Evet. <laughs> Özür videosu.
<laughs> Muhallebiden özür dilerim. Onu hak etmedim.
Bakalım muhallebiyi kurtarabilecek miyiz? <laughs> Gereken tüm e, işlemleri yapacağım. Ama ben şunu yıkayayım dur.
Ha, sen onu yıka.
Bunda işimiz var.
Gel şu ağzı boş ver onu. Çalışmıyor. <laughs> Yes var, yes var.
Şazi de gözümden kaçmadı değil. Kenarda duruyor. Sessiz sessiz.
Yes var, yes.
Hiç ben bir işe yardım edeyim bir şey falan hiç görmedim ben. Çok ayıp.
Vanilyasını katayım mı?
Biraz daha ılısın mı? Aa, vanilyayı katabilirsin aslında. Evet.
Sıcağıyla daha da. İkisini de mi katıyorum?
Evet, aferin. Aferin. <laughs>
Teşekkür. Aferin, kaptım.
Pekiştireç. Keşke yumurtayı böyle şey kırsaydı İrem. Kuzey Tekinoğlu kırıyor ya böyle yapıp tekte.
Tık tık ha.
<laughs> İrem de çok yapar ya.
İrem. <laughs>
<laughs>
Özneyi değiştirirken. Hani zorba tiramisu oldu yemin.
Çıkar çıkar.
Biz kapatmadık mı?
Kanka kısa beklememiz.
Kapattık ama sıcağıyla yine şey olur.
Kanka yanmış bu.
O hmm.
Ama yere dökme.
İrem Hanım, İrem Hanım.
Koy.
Hanımlar, e, kekimizi yaptık, muhallebimizi yaptık. Şimdi muhallebimizin e, biraz soğumasını bekleyeceğiz. Ve bu arada bir kahveyi hak ettiğimizi düşünüyorum. Şimdi Şaziye bize kahve yapacak.
Çok teşekkür ederiz. Sağ ol Şazi.
Misafirperverlik dersi.
Çok yoruldum gerçekten.
Yaparım.
Bakalım beğenecek mi?
<laughs> Şimdi de Şazi'nin kahvesini puanlıyoruz.
Gidene kadar.
<laughs>
Eyvah. Hadi yapayım.
Yap arkadaşım.
Şey yapacağız. Ee, ben bugün yaptım onlara kahve. Güzeldi. Bence çok güzeldi gerçekten.
Gerçekten güzeldi.
Ee, şimdi Şaziye ile benimkisini karşılaştıracağız.
Kahve puanlayacağız. Yapacağım.
Ee, hangisi daha <laughs> Yok yok, Şaziye daha güzel yapıyor.
<laughs> Kaybeden.
Ben biliyorum. <laughs> Ben biliyorum, Şaziye daha güzel yapıyor. Hadi biz oturalım.
Hadi. Hadi Şazi.
Aşkım kahve. <laughs> İrem, İrem'in gözü yaptığı gibi. Kahve.
<laughs>
Bardak.
Aman ben yaparım, otur ya.
Hayır hayır ben yapacağım. Türk kahvesi mi?
Bu sabah da aynı. Kanka sabah.
Bu ne böyle?
Sabah Şevval yapsın diye kalktım. Hayır hayır ben yapacağım. <laughs> Galiba bizi deniyor.
Bakayım ölçüleri ne kadar koyuyor.
İzleyelim.
Doğru mu koyuyor ona
İzleyelim.
Aşkım.
bakacağım.
<laughs>
İzle izle izle.
Kahve bardakları da alabilir miyim?
Alamaz. Her şeyi ben mi söyleyeceğim? Sabah mesela nereden aldın? Bunu aklından tutman gerekiyor.
Ben buradan başlıyorum aramaya.
Bir testi geçemedi.
Soğuk sıcak yapalım hadi hadi. Oyun.
Ya Allah aşkına.
Muhallebinin kıvamı bu arada güzel oldu. Koyuluğunu beğendim. Sadece işte biraz topaklar var içinde ama o da şey var şu an. <laughs> Uğraşıyor topaklar gitsin diye.
Kıymetli şey kekin.
Orta içiyorsunuz diye biliyorum.
İçeriz abla. Ben her türlü içerim.
Ha ha orta bir dakika ben başka bir şey yapacağım.
Nasıl içiyorsunuz onu söyleyin. <laughs> Nasıl içtiğini bilmiyor kahveyi.
<laughs>
Sabah sabah orta.
Olur, öğrenecek.
İşte ev hanımı olmanın zorlukları <laughs> bir sürü şey diyor.
Onu da öğrenecek.
Acaba yarın ne yemek <laughs> yemek?
<laughs> Bak.
Dur dur. Yarın ne yemek yapayım size? <laughs> Şey, kameralara oynuyor.
Gerçekten başında bekliyorlar.
Ne oturak biz.
Evet.
Vallahi yoruldum ben ya. Otur ya. Bunu mu izleyeceğiz? Zaten yapamadık. Çok şey atladım.
Ben düğmesine basayım mı kanki? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Yesmar yesmar. Bak aa tamam, bu şarkı sabahtan beri dilimde kahveye tam oldu. Yesmar yesmar.
Üçüncü bardak nerede?
Üçüncü.
Ben kendime yapmadım.
Aa.
Aa.
Ev sahibinden şok hareketler.
<laughs>
Misafirinden kahve istedi.
Arkadaşlar köpükler bu şekilde.
Aa kanka var ya.
Oylayın.
Sana helal olsun.
Kahvem güzel olur derler.
Ben Şaziye diyorum. Hanımlar bize afiyet şifalardan bir demet izle.
Hanımlar, hanımlar. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyorsunuz mi?
Dur bir dakika.
Labneyi katı vereceğiz.
Şimdi e, içine labne katacağız. E, iki yüz gram. Okey. <laughs>
Nasıl ölçeceksin iki yüz gramı?
Bu dört yüz gramdı. Yarısını kullandım.
Matematik her yerde kanziyor.
Zaten iki yüz gram da satılıyor şeyde. Marketlerde öyle alsınlar.
Çok fazla almayın.
Sonra bozulur.
Karıştırıyormuş, bana laf etmez.
Karıştır karıştır. Bir sürü çıktı.
iki yüz elli gram oldu.
Görüyor musun? <laughs>
<laughs>
Bu kız komik.
Şakamatik.
Bir elli gram daha geliyor.
Beğendi şaka, neredesten geçti.
Komik kızım değil mi İrem?
Çok komiksin valla. Benim arkadaşlarım hep komik ya.
<laughs> Senin arkadaş.
Ben hariç.
<laughs>
<laughs> Çünkü ben benim arkadaşım değil. <laughs> Kekimizi ıslatmak için böyle bir bardakta.
Fenerbahçeli olması şart.
Yok, zaten de güzel olmaz.
Daha lezzetli.
Şunu açabilecek misin?
Olur zaten.
Onu da ben açayım. <laughs> İrem açamadı, her şeyi bana veriyor.
Bakın kekimize çok güzel oldu. Ben burada bunu yapayım.
Tamam.
Dur artık.
Şazim de bizi izlesin.
<laughs> Lafını da attı.
Ben demin kahveleri yaptım.
<laughs>
Benim görev bitti.
Bitti.
Fenerbahçe'yi şey yaparsın. <laughs>
<laughs> Etiket. Fenerbahçe sen çok yaşa. Arkadaşlar biz Ankara'ya gittik.
En son yapacağız.
Ankara dönüşünde felaket yağmur yağıyor.
Şaka.
Sonra beklememiz gerekti falan otobüste.
Fenerbahçe'yi savun. Git Fenerbahçe'yi savun.
O orada biz Fener Marşı söyledik ve ezberledik.
Ben buradayım. Evet, çünkü niye söylemeyelim?
Ve ben Fenerbahçeli değilim.
Çünkü marşlarımız, bestelerimiz çok güzel.
Çok güzel.
Ama
Dilinde
Gaza gelmek için.
güzel. Evet.
şarkıların
Sarı
Gündüz gece
gündüz gece. Tamam tamam, çok
yakarım
yakarım
uzatmadan yapalım, sonra
senin için.
senin için.
kesiyoruz.
Ne?
<laughs> Sonra kesiyoruz yani, çok uzatmayın.
Aynen. <laughs>
Ya bir soruyoruz da şey bak kesiyor, kırpıyor bu kısımları.
Evet. Her takım benim. O yüzden Galatasaraylıları karşıma almak istemem.
<laughs> Şimdi Galatasaray marşı.
Şimdi dur, neydi lan?
Şereftir seni sevmek.
Bir seni sevmek.
Hadi Beşiktaş. Yağmurlu bir günde.
Onu bir günde bu, sevmiştim seni.
Ya.
Bulmuştum seni. Te- takımım da
Gücüne güç katmaya
Üstüne çubuğu.
takımım
Dur.
geldik.
takımım da Beşiktaş.
Formamda
Onda da.
Çıkıyor bu.
oraya dökmeyeceğim. Biraz üstüne dökeceğim sadece.
Tamam dur şimdi bunu bir yayalım.
Aynen. Neden başka tabağa yapmadık ki?
Yaparsın.
Dur arkadaşlar.
Nasibinde bu varmış tiramisu'nun.
Bunu alamayız mı elimize?
Oradan şey oldu, şey oldu.
Ben bunu elime alırım.
Hayır, kırıldı kanka o. Bir yerden kırıldı.
Çok ıslatmışsın burayı.
Evet. Yaparsın sen, güveniyorum.
Yaparım.
Hele bir yapamam. <gasps>
Oldu oldu.
Bence de oldu.
Ay kanka ne yaptı?
Oldu.
<gasps> Aa, inanamıyorum. Amazing.
Yok yok, oldu oldu.
Şok şok şok. Tiramisu'nun başına gelenler.
Dur. <laughs> Yerisi dur.
Dondururuz onu.
Kanka dökülecek.
Tut sen, kes kes şuradan kes. <laughs> Akıyor yok.
<laughs> Kendi eğik tutuyor.
Akıyor şimdi tezgah.
Akacak muhallebi tatlıda durmaz.
Akıyor akıyor. Şimdi biraz bu kısmı arkadaşlar.
Döndürüyoruz.
Döndür şef. Oo.
Ah, işte kek dediğim böyle olur.
Amazing ya. Master Chef bizi bekle.
Tabii seneye biz katılacağız. Üç kişi.
<laughs> Şimdi anca yapabiliyoruz.
<laughs> Bakalım, bakalım ilk kim eğlenecek.
Hanımlar, çay saatimize hoş geldiniz. Yorgunluğumuzun üstüne. Arkadaşlar bugün böyle bitti. Yarın ikinci günümüz ve e, tiramisu'yu deneyeceğiz, yorumlayacağız. Devam ediyor. Geç.
Şimdi kesiminden bir anlaşılır.
Bak.
İçi iyi.
Aa, spatula getireyim.
Gerek yok. Yaparım ama.
Sessizlik. Oo.
Şak.
Bak, bak.
Nusret oluyor ya. Tık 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 bir şeyler yapayım mı?
Şovdur ya. Şovdur. Bu şovdur.
Bu işte.
Gerçekten. Bayağı güzel arkadaşlar. Tarifi aşağıya bırakıyoruz. Yapın on üzerinden on. Bu video burada biter dostlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmak isterseniz yorum yapmayı unutmayın.
Kek çok güzel olmuş ya. Değil mi?
Görüşmek üzere. Bayağı güzel.
Bence de kahvesinin acılığı çok güzel değil mi?
Geliyor ya böyle
<laughs>
Hani adam.
aroması.